Herkese merhaba, ben Şenol. Totally Accurate Battle Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ölümcül yerdeyiz yani. Biraz başında düşündüm de abi. Düşünmeli olmuyor. Harekete geçmen lazım. Bazen hayat sana hiçbir şey sunmaz. Harekete geçmen lazım. Ne yapacaksın? Harekete geçeceksin. Bir dakika dur. Bir yerden şettiriyorum ama bir yerden de şettiremeyeceğim. Ya şu kalkanlar biraz savunsa kendini var ya, 10 numara 5 yıldız olur. Hop gönder bakayım. Okçular direkt yok edecek değil mi onları? Evet. Maalesef bu şekilde olmaz. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Lanet olası okçulara çözüm bulmak lazım. Geçmiş olsun. Ben de öyle düşünmüştüm. Abi herhangi bir taktik göremedim. Yani taktik niye yok? <laughs> Niye bana kimse yardım etmiyor? Bakıyorum bakıyorum. En iyi taktik tabii ki taktik olmaması yani. Şimdi ucunda da hani yine de bize bir taktik lazım ya. Kısacası <sighs> katakulliler. Şuraya adam koy, kendin kurulanlar falan filan. Tamam öyle şeyler var. Eyvallah da yani. O günlere mi kaldık ya? Şundan bahsediyordu herhalde. Ya o da ne büyük götlüktür ya. Hop bekle. Hop dur. Acımadı ki, acımadı ki. Acımadı ki, acımadı ki. Aa. Buyur abi. Bizden çıkan taktik de bu. Hala aşağıdalar değil mi? Aynen. Bizden çıkan taktik bu abi. Yani taktik yok dediğim. Teşekkürler, sağ olasın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yalnız eşim mi verdi o bana? <coughs> Çok ciddiyim, bilmem kaç tane yorumun ya var ufak tefek şeyler var da işte 3 aşağı 5 yukarı benim denediklerim falan var. Bu ne abi? Bu niye burada? Bu Zeus'u niye getirdiniz buraya? Çok mu saçma olur? Ya bunu buraya koymalarının sebebi var abi. Yani bizi buraya koymalarının ne bileyim. Düşecekler bunlar.
Düşüyorlar. Düşüyorlar, düşüyorlar. Tam değil aslında be. Bayağı da kurtar. Of. Oradan çıkamayacak ki o. Kalkanlı bayağı durduruyor lan şeyi. Aha. Vurun Zeus'un ağzına. Vur Zeus'un ağzına. Vur Zeus'a. Yapıştır. Kurtaracak gibi gibi yalnız ha işin komik kısmı. Bir dakika, neler düşüyor oradan? Ortadakiler. Aynen, ortadakiler düşüyor. Bunlar dönmeye çalışıyor. Şunlar düşüyor baba. Şöyle olsun. Buyur. Yıldırım onlara bir şey yapamıyor değil mi doğru düzgün? Aynen. Az yapıyor yani, çok da değil tabi de. Şu Zeus'u alırlarsa arka tarafı temizlerler gibime ama Zeus ya, of. Siz bir malsınız. Başka bir şey değil. Kalkanı kaldır. Hayır, ben kontrol etmeyeceğim. Kendileri yapacaklar. Her zaman ben mi tutacağım ellerinden ya? Uf. Atamıyor Yıldırım şu anda. Hala arkada mal var. Yani ben mi yapacağım abi sürekli ya? Kendilerinin yapması lazım bunu. Öyle olmaz. Allah Allah. Şimdi boğalarımız var. İki tane Zeus var. Allah can. Of, yılanlılar var. Of of. Ay. Ay. Bunlar rushlayacak. Maksat korusunlar. Al. Al bunu at. Oha, yılana bak. Şaka yapıyorsun. Yüksel kardeşim, yüksel. Boş ver sen her şeyi. Sen yardır. Çiu. Zeus'a kral kimmiş göster. Zeus'a kral kimmiş göster. Zeus'a diyorum, kral diyorum. Kimmiş diyorum. Zeus bayağı çarpıyor bizimkini. Oo, geliyor. Gelemiyor. Bayağı gelemiyor yani. Vallahi bir gaza gelip bir şeyler bekliyordum bundan ama gelemiyor. Bayağı bildiğin gelemiyor. Kardeşim. O zaman alın size. Hah. Buna konuşun. İbnelere bak. Al buna konuş. Vurun lan ağzına, vurun lan. Yalnız Zeus'un da var ya, rüyası gibi bir şey bu yani. Şu an var ya cızır cızır çarpıyorlar. Cızır cızır. Cızır cızır. Onlarla oyalansalar. Çok da oyalayamıyorlar ya.
Şöyle bir taktikim geldi desem. Hoppa. Bunlar rushladığı zaman ama. Uf, yalan oldular. Ama bir tanesini de aldılar oradan. Kötü oldu. Onu düzeltebiliriz. Yılanlar çok piç ediyor işi ya. Çok piç ediyor işi ya yılanlar. Allah'ım yarabbim. Şunları şöyle şöyle koysam. Hatta biraz daha da azaltabilirim bunları. Şu şekilde. Şöyle sağ sol kanatlarından. Yıldırım bitirdi direkt bizi be. Oho. Öndekiler çok çabuk gitti. Bu Zeus'lar onun içinden geçer ki. İşte o yılana değil de başka bir şey atsan Allah'ın cezası. Ah, kardeşim çıldırtmayın adamı. Adamın sinirini bozmayın. Adam gibi bir yerlere sıkın. Dur lan. Ya dur. Sıkamıyorum ki ayağa kalkmadığı sürece ölmüş zaten. Abi tek mi atacağım bana Allah aşkına? Ha? Tek mi atacağım? Kalk hadi. Göte bak. Bazen kontrol eline alman lazım. Yapacak bir şey yok. Aga bu ne? Hadi buyur. Etrafınız sarıldı. Bir dakika. Değil mi? Yani. <coughs> Etrafınız sarıldı. Don't move. Girin lan birbirinize. Biz kırmızılarız. Söylemeye gerek yok herhalde. Peki, peki, tamam. Siz istediniz bunu. Bunu siz istediniz. Lanet olası pislikler. Aşağı atmayın lan. Kurtarabilir miyiz o kadar? Yükselebiliyor musunuz mu? Yok. Ha, 3 kuruş daha versen <clears throat> ne olur yani 3 kuruş daha versen. Bir dakika, savunma diyelim.
Bir tane mi koyabiliyoruz bundan? Kötü oluyor ya. Buyurun. Güzel savunma. Hadi kardeşim. Yalnız cızbız yapamadı herif. Adam hiç cızbız yapamadı. Hiç alakası. Oğlum bu ne ya? Nasıl yapacağız bunu biz? Aga bu nedir yani? İbnelere bak ya. Buraya çıkarlar bunlar. Çıkarlar ha. Siz kaşındınız abi. Yeter ya. Dur. Stop it. Yanıma mı düştün ciddi ciddi taşak geçiyorsun? Aşağı düşerler dedim de olmadı. Hıp. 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 Orada yaşamaz onlar. Hıp. Hıp. Ya bir yere gidecek ama işte illa yanına atlayacaklar abi. Hım. Hım. Veyahut da dur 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 bir dakika. Aslında şuradaki çok boş oluyor. Şuraya şuraya atla. Sonra buraya atla. Sonra buraya atla ama bunu mındar ederler. Burası daha mı yakın? Galiba. Nereye atlıyorsunuz? Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Alın size taktik baba. Düzgün yerlere koysalar bitirecekler de işte düzgün yerlere koyamadılar. Bak şunların içine atsa mesela. İçinden geçecek ama işte mal mal yerlere sıkıyorlar. Bir daha bak şimdi tamamen farklı olacak yine. İzleyin abi. Bak tekten o ikisi tekten onu görmek bile istemiyorum abi. Geçeceğim onu. Tekten olana sıkma baba. Bak. Görüyor musun neler oldu orada? Bu. Var bir tane daha. Lanet olsun adamım. Kim kaldı lan? Ben mi kaldım <laughs> sadece? Bir şey de kalmadı. Az bir şey kaldı.
Ne işi var lan burada? Bunu geç. Oralar biraz karışıyor belki de. 400, 400, 400, 400, 400. Şöyle atlasınlar bunun önüne. Böyle atlayacaklar. Bunun önüne bir nevi. Kuş burası kapatıyor ya. Böyle. Böyle. Birden. Bak çok güzel toplanıyorlar. O ara işte bizimkiler tam oturmuyor. İstediğim gibi oturmuyor yani. Düzgün ayarlanırsa olur abi. Düzgün ayarlanırsa olur. Yani koordineli bir şekilde ayarlanırsa neden olmasın. Mesela ibnelerin hepsini bir yere toplayalım mı? Şimdi şunlara atladıkları zaman arka tarafa düşerler değil mi? Yani. Ya bir dur, hayret bir şey. Heh. Al canım. Bir şey kaldı mı lan dışarıda? Yok. Sildim hepsini. Hop. Yapıştır. Hoba. Yapıştır. Hepiniz de oraya değil be. Oba. Yapıştır. Yapıştır. Lan aynı kişiye değil geri zekalılar. Mal mısınız oğlum siz? Harbi diyorum süzme malsınız ya. Yap bir daha. Çok güzel. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Sık. 2 saniye zıplamayın be kardeşim. Hayır abi, olacak bu. Olacak ulan bu. Olacak sonuna kadar. Sakin. Sakin ya. Sakin. Heyecan yapma. Bu taktik olacak baba. Şu an zıplamayın. Kısmetli piçler ya. Mükemmel zamanlamaları var. Her seferinde yalnız farklı şey oluyor. Her seferinde. Şu piç etti mesela şu anda burayı. Bayağı mındar etti. Bayağı bayağı mındar etti. O bir tane aradan kaçan. Şuraya düştü ya bir tane. Orada bittik. 10 numara. 10 numara. 10 numara. Gayet güzel. Burada bitiyoruz.
Ne dedim ben? Ne dedim ben? Ne dedim ben? Ben deli değilim. Tamam. <laughs> Aynı şeyi yaparım. Sonunda kazanırım. Ya ya. Hay. Diyorsun. Diyorsun. Oh shit. Sen buna zıpla. Sen buna zıpla. Divine'lar. Gankiler. Canlarım benim. Kuçum aslanlarım. Ne diyorsun hocam? Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun sen ya? Ha? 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 Çok alakasız yere attın ama neyse oraya zıpladı Allah'tan. Soldakiler piç etti işi. Soldakiler piç etti işi. Etti etti piç etti o. Bir tanesini öldürdü bitirdi beni. Oo sır bir tane de değil şerefsize bak. İkinciyi de öldürecek. Gelme gelme. Yazın ne ya. Bu taktik abi. Taktik bu. Öncelikle söyleyeyim size. Bunun taktiği bu. Bunun taktiği bu. Kırmızılar silinirken. Ya yok artık buzları kes ya. Şerefsizler çok elti var ya. O ayılarım var ya. Bak helte bak herife rol. Siliyoruz fark etmiyor. Kime atıyorsunuz abi ya? <laughs> Zamanlama abi zamanlama. Felaket önemli. Çok acayip. Ucu ucuna kurtarıyorlar ha. Ucu ucuna. Ona zıplamazlar ya hiçbir türlü. Top gibi sekiyorlar. Çok fazla mavi kaldı lan. Hocam oku üfle şunlara ya. Bir beddua et bir şey yap. Başınıza ateşler yağsın. Ya budur ama bak. Harbi diyorum. Ortada şu kalkanlar aslında çok da bir boka yaramıyor. Şöyle bir şey deneyebilirim. Daha mı iyi olur? Alan etkili vuruyor ki. Daha fazla dayanacaklarını düşünmüyorum. Daha fazla iş yapacaklarını hiç düşünmüyorum.
Oğlum ölü ölü o herif yerde yatıyor. Hala ona sıkıyor ya. Of. Vur. Olmadı. Ah be, otursaydı iyiydi. Vurma. Tek mi atıyorsun abi? Tek atmak nedir ya? Oluyordu neredeyse. Of. Çok iyi oturdu yalnız onlar. Ah, şeye vurdu. Taşa taşa taşlara kaçıyor arada. Oh. Ah. Ah. Yapıştır yapıştır. Bırak onu. Bırak onu. Bırak hocam onu. Allah aşkına bırak onu ya. Gelişe bak götün. Götün gelişe bak götün. Uçuyor. Götün gelişi gördüm. <laughs> Uçuyor ya. Tamam, ellerimi almam lazım şimdi şeyi. Ortaya doğru vuruyorum ya işte. Yapıştır. Şu yani. O kendileri halletti. Ben pek bir şey yapmadım Allah için. Yapıştır. Ölür mü o? Ölmedi lan. Bye bye. <sighs> İyi. Her şey yolunda. Bu o kadar gözümü korkutmuyor da. 3000'im var ha. 3000. Buyur canım. Düşmeyin aşağıya. Kendi adamlarına vuruyordu değil mi? Emin değilim. Arkaya koşun, arkaya koşun. Arkaya koşun. Doldurmasın. Doldurdu. Fark etmez. İkisi halleder onu. Anam. Hayır. Kaldır götünü. Lanet olsun adamım. Saklanacağım. Ya yürü git. Yok öyle bir şey. Yardır. Çok götürüyor. <laughs> Aha biraz şaşırdı. Hadi canım. Hadi canım. Ha, yine mi iki tane abi? Dejavu. Ya mal mısın? Yürü Allah'ın cezası. Gerizekalıyı gördün mü nerede duruyor? Ensesine vuracağım. Şeytan diyor tepeden yolla hepsini. Göt olsunlar. 3 tane kaldı bu sefer. Yok. Sen dur lan, sen dur, sen dur, sen dur. Sen dur, dur. Tepeden yollayamıyoruz maalesef. Öyle bir şey yok. Aa, tepeden yollayamıyoruz ki. Neyin artistini yapıyorsun?
Heh. Biraz daha random atıyorum şu anda. Daha kötü arkada kalanlara. Sayılır. O kadar da değil. Ya senin ben balına sıçayım artık. Vur ağzına. Atma, atma onu, atma onu. Atma onu. Ağzını burnunu kırarım. <laughs> Doşladım. <laughs> Ay, bu oyun var ya, terletiyor beni resmen ya. Ay. Bu bir dahaki bölüme kalsın. Kaç tane zaten bölüm kaldı bilmiyorum. De bu ana seriye değil, bunu yan seriye şettireceğim ama yani şu an hani bunu da ana olarak atayım, sonra yan olacak bu. Bunun bayağı bir bölümü var daha, bir tane cehennem bölümü falan var. Yan seriden yavaş yavaş gideriz. Ana seriye çünkü başka bir şey düşünüyorum. Olursa tabii hayırlısı. Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.